Eyvallah. Şimdi burada çok kıymetli dostlarımız var, hanımefendiler, beyefendiler var. Siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri var. Büyükşehir Belediye'mizin Cumhuriyet Halk Partisi Meclisi Grup Başkan Vekili, Büyükşehir Belediye'mizin meclis üyeleri ve aynı zamanda çok kıymetli bağışçılarımız, bize katkı sunan ailelerimiz var. Hepinizle bir arada olmaktan, yol arkadaşlarımla bir arada olmaktan büyük kıvanç duyuyorum. Ve açıkçası bu şehrin çocukları eşit olmalı. Hangi mahallede yaşıyorsa yaşasın, bu şehrin çocukları eşit duygularla yetişmeli ve geleceğimiz ancak bu şekilde teminat altında olur demiştik. Bu manada 150 kreş projemizde yola çıkmıştık. Bugün de önemli adımlarından birini atıyor olmaktan büyük bir gurur duymaktayım. Burada hedefimiz çocukların hayat mücadelesine eşit koşullarda başlayabilmesi, aynı zamanda özellikle aile bireylerinden kadınların yani annelerin iş imkanlarıyla buluştuklarında aile bütçelerine katkı sunabiliyor olması bizim için çağdaş bir toplum olma noktasında en önemli unsuruydu. Yuvamız İstanbul projesi aslında daha adil bir İstanbul var etme konusundaki en önemli adımlarımızın da bir parçasıydı. Bu yolda emin adımlarla ilerlediğimizi belirtmek isterim. Ve 150 kreşi İstanbul'a kazandırma noktasında bugün de 12 kreşimizin açılışını yapıyoruz. 2020-21 döneminden bu yana aynı zamanda 20 çocuk etkinlik merkezimize eklenecek olan 12 kreşimizle bu sayı 32 olmuş olacak. Ve şu anda 12 kreşte 912 öğrenci kapasitesi söz konusu. Şöyle düşünelim. Az önce Şengül Hanım da söyledi. 150 kreşte aslında 1500'ün üzerinde çalışanının olduğu, çarpanıyla söylüyorum, 15.000'in üzerinde çocuğumuzun kreşlere gittiğini düşünün ve biz bu işi önümüzdeki sene toparlamak istiyoruz, bu hedefi. Yani o çocuklarımızın yetiştiğini ve bir üst anaokuluna, okullara göndermenin heyecanını yaşadığımız bir yılı yaşamak istiyoruz. 150 kreşte 15 binin üzerinde çocuk.
Ve 15 bin çocuğun, düşünsenize, toplu bir arada bir mezuniyetini yapıyorsunuz. 15 bin 4-5 yaşında çocuğun çığlıklarını, sevincini düşünün. Onların 30 bine yakın anne babasının ne kadar gururla bir üst gruba, anaokuluna katıldıklarında özgüvenlerini hissettikleri, yaşadıkları çocuklarıyla bir arada olduklarını düşünün. İşte o zaman İstanbul'un fırsat eşitliği haritasını hep birlikte sağlayabiliyor olmanın kıvancını da bizler yaşamış oluruz. Çok önemli bir proje. Yani bana sorarlar her zaman, işte aklınızda bir dev proje var mı ya da çılgın proje var mı diye. Benim en çılgın projem İstanbul adına, ekibimiz adına, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 86 bin çalışanı ailesi adına en çılgın projemiz Yuvamız İstanbul projesi. Birçok detay düşünüldü. Az önce yine Şengül Hanım söyledi. Gerçekten uzman kurum, kuruluş, üniversite, vakıf gibi birçok bileşeni var, paydaşı var. Hepsi yürekten katkı sundular. Evrensel değerleri aynı zamanda bu güzel ülkenin bir bireyi, bir çocuğu olma noktasında hayata adım atarken aynen milletimize ait değerleri de hissetmeye başladığı o özgün halini en güzel şekilde ona katacak bir yuva olması. Yanı sıra biz engelli çocuklarımızın da, işitme kayıplı özellikle çocuklarımızın da kaynaştırma sınıflarında bir arada eğitim almalarını sağlayan ve o çocuklarımızın da kaynaştırma sınıfı marifetiyle o eşitlik ve adil ilkesini yaşadıkları ve hissettikleri okullar var etmek. Bir başka önemli, çok önemli olduğunu düşündüğüm unsur şu. Yuvamız İstanbul'un yapı karakterini, içindeki malzemeleri, fiziksel özellikleri, bahçelerine baktığınızda iddiayla söylüyorum ki, hani özel kurumlar, kuruluşlar vardır. En iddialı kurum, kuruluşların açtığı kreşler kadar en az kalitede, niteliktedir. Aslında burada da İstanbul'un eşitlik ve adil kent kavramına katkı sunduğumuz bir bileşenden bahsediyoruz. Yaptığımız şey hiç taviz vermeden kalıcı, güvenilir, sağlam, karakterli yapılarla aslında o çocukların yarınlarda bu kreşlerle ne kadar gurur duyacaklarını şimdiden hissedebiliyorum. Bu yönü de bizim için çok çok kıymetli.
Tabii burada durmayacak bu iş. Aynı zamanda çocuk etkinlik alanı diye kabul ettiğimiz bu merkezlerimizde sadece kayıtlı öğrencilerimize eğitim vermekle kalmayacak. Bunun birkaç katı öğrenciye diğer kalan zamanlarda, özellikle hafta sonlarında da etkinlik alanı olarak kullanarak çocukların, daha fazla sayıda çocuklarımızın da bu merkezden faydalanmasını sağlayacağız. Dolayısıyla burada aslında tüm süreçlerimizde çocuklarımızı, ailelerini sürecin içine katarak bu kentte yaşadıklarını onlarla en derin bir biçimde paylaşmak arzusundayız. Yoğun göç almış bir kentiz. Bu kentin en çok mağdur olan, gelir seviyesi düşük ailelerimizin çocukları ve anneleridir. Bakın, bir kıvanç duyduğumuz ve faaliyete geçirdiğimiz bir hizmetimizi daha söylemek isterim gerekçesiyle beraber. 0-4 yaş arası çocuğu olan annelere ücretsiz ulaşım hakkı. Bunu yapmamızın en temel sebebi gerçekten ve gerçekten 12 yıllık siyasi yaşamımda ziyaret ettiğim evlerde ve ailelerde sadece sokağını görmüş anneleri bu kentte görmüş bir kişiyim. Dolayısıyla en azından çocukları olan annelerin bir sağlık ocağına gitmek istiyorsa, çocuğuyla beraber bir parka gitmek istiyorsa, İstanbul'un en ücra noktasında bir noktaya gidip gezmek istiyorsa gezebilsin, görebilsin, şehri adına ilk adımı en sağlıklı biçimde atabilsin diye bu hizmeti hayata geçirdik. Özel talebimizdi ve bunun hayata geçmesiyle neredeyse artık yüz binlerce anne diyeceğimiz kart sahibi ailelerin, annelerin çocuklarıyla bu şehri gezebilmeleri de bu şehrin eşit ve adil kavramına muazzam bir katkı sunmaktadır. Tüm süreçlere çocukları, aileleri kattığınızda aslında sağlıklı ilişkilerin var olduğu bir toplumu da ortaya koyuyorsunuz. Bu bütüncül yaklaşım çok kıymetli. Toplumsal barış için, toplumsal uzlaşı için, ailelerin farklı belki de kültürlerden, yaşam anlayışlarından bu kentte var olan ailelerin birbirleriyle uzlaşabilmeleri, birbirlerine hoşgörüyle bakabilmeleri, çocuklarının da aynı kaderleri yaşadığını gördüğü zaman aslında bir birey, bir vatandaş ve bu şehre ve bu ülkeye bağlı, karakterli yuva yapısı var etme kavramı da vardır bu projenin içerisinde. Ancak böyle mutlu bir kent, mutlu bir ülke var edebiliriz.
Eğitim sadece öğrencilerin eğitim alacağı binalar inşa etmekle olmadığının içerikle zenginleştiğini biliyoruz. O bakımdan eğitimci kadromuza çok güveniyoruz. Liyakatli, iyi yetişmiş ama sürekli eğitim alan, inovatif bir süreçle aramıza katılan yüzlerce eğitimcimiz. Bir başka özelliği neredeyse biraz fazla ezici oluyor ama %85-90 oranda kadın eğitimci oluşu. Bu da işin başka bir yönü ki bu şehirde kadın çalışan sayısı, evine ekmek götüren, istihdam edilen kadın sayısını arttırdığımız sürece bilelim ki mutlu aileler vardır, mutlu mahalleler vardır, mutlu ilçeler, mutlu şehirler ve mutlu ülke vardır. Çalışmayan kadın olduğu zaman o ülkede fakirliği konuşursunuz, yoksulluğu konuşursunuz. Bu net. Dolayısıyla Yuvamız İstanbul kreşlerinde çok değerli eğitimcilerimiz var, çoğunluğu kadın olan ve aynı zamanda özel hazırlanmış eğitim programları var. Bu özgün eğitim programının yapılandırılması için özellikle içeriğini Boğaziçi Üniversitesi Temel Eğitim Bölümü öğretim üyelerinin tarafından hazırlandığını da buradan belirtmek isterim. Gelişimsel özellikleri, ilgileriyle özellikle uyumlu eğitim programımız çocukların hayatını hem zenginleştiriyor hem de onlara kendi yaşantılarıyla bağlantılı, anlamlı deneyimleri sunmayı hedefliyor. Bu yönüyle dediğim gibi az önce arkadaşımın ifade ettiği AÇEV'e, Boğaziçi Üniversitesi'ne çok çok teşekkür ediyorum. Yine bize katkı sunan eğitimimizin bir parçası olan Spor İstanbul, Türkiye Disleksi Vakfı ki Spor İstanbul temel hareket eğitimini sağlıyor. Türkiye Disleksi Vakfı özgül öğrenme güçlüğü, disleksi bilgilendirme ve taramalarını yapıyor. Novo Nordisk Kimlikli Bebekler Derneği sağlıklı beslenme ve obezite konusunda çocuklarımızı eğitiyor ve bilinçlendiriyor. Türkiye Pediatri Derneği genel sağlık, sağlıklı beslenme ve gelişimsel psikoloji alanlarında bize katkı sunuyor ve işbirliği yapıyoruz. Yani Türkiye'nin konularında uzman eğitim kurumları ve diğer dernek ve vakıflarla işbirliği yaparak özenle geleceğimiz olan çocuklarımıza hizmet ediyoruz. Çocuklarımıza hizmet edeceğiz. Gençlerimize hizmet edeceğiz. Çocuklarımıza ve gençlerimize bu hizmeti sunduğumuzda karşılığı Parayla ölçülür mü? Onunla da ölçüyor uluslararası araştırmacılar. Çocuklarımıza iyi bir eğitim verme konusunda yaptığımız her bir dolarlık katkının ülke ekonomisine 8 katı, 8 dolar, 9 dolar gibi bir katkıyla geri döndüğünü uluslararası çok büyük ekonomistler araştırarak ülkelerine rapor olarak sunuyorlar. Dolayısıyla esas katkı sunacağımız yer eğitimleriyle çocuklarımız ve gençlerimiz. Yani bugün kreşle başlayan bu süreç kaliteli bir eğitim politikası süreciyle ilk orta lise düzeyine ve de tabii ki akademik dünyada üniversite öğrencilerine başta yurt imkanlarını sağlayarak onların hayata hazırlanmasını, özgür bireyler olmasını, hiç kimseye bir bağlılık değil, bağımlılık değil, kendine özgüveniyle hayatta var olabilme kabiliyetini ve kapasitesini ortaya koyan güçlü bireylerin var olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturma sistemini geliştirmiş oluruz. Bu bağlamda gençlerimize de katkı sunmaya devam edeceğiz. 1000 kapasitesini yakalamak üzereyiz kreşlerde. İnşallah 5000 hedefimiz var burada. Çok hızlı çalışacağız. Gençlerimize de bu tartışılan günlerde ilk defa İstanbul Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yurt imkanını sağlama konusunda da adım attığımız için gurur duyuyoruz. İki çağrıyla süreci toparlamak isterim. Burada çok kıymetli bağışçılarımız var. Teşekkür ediyorum, minnet duyuyorum. Çocuklarımızın bu gelişimine yapısal destek sunan herkese teşekkür ediyorum. Katkı sunmaya devam etsinler. Gurur duyacakları bir iş yapıyorlar. Yani yarın o 15.000 çocuğu bir arada gördüklerinde bunda benim katkım var deyip belki gözleri nemlenecek, gururlanacaklar. Sayısı arttıkça sürdürülebilir bir katkı planını da ortaya koyma çabası içerisinde olacağız. Yani sadece yapısal büyüme değil, aynı zamanda içeriksel devamlılığını da güçlendirme konusunda katılımcı bir metodla aynı o askıda faturanın maneviyatı gibi bu alanda da ailelerin, bu işe katkı sunmak isteyen kurum ve kuruluşların önüne çok sağlıklı metodları koyacağız. Bu bağlamda kreşlerimize katkı sunmaya devam diyorum. Herkesi davet ediyorum. Bir başka husus, az önce bahsettiğim yurt hususunda da işbirliği yapmaya hazırız. Görüşmelerimiz sürüyor. Bu alanda bize katkı sunmak isteyen Yapısıyla, binasıyla anlaşalım, uzlaşalım deme hazırlığında olan kim varsa kapımızın açık olduğunu, en üst seviyede imkanla bu anlamda yurt işine de, yurt ihtiyacına da İstanbul'da kimlikli bir katkı sunacağımızı da belirtmek istiyorum. Oradaki hayalimi de şöyle söyleyeyim. 5-10 bin öğrencinin özgün eğitim aldıkları okullarının dışında yurtta vakit geçirirken bir İstanbullu birey, bir İstanbullu genç, kentine sorumluluk taşıyan bir insan olarak kültürel, sanatsal, kendi meslekleriyle aldıkları eğitimle ilgili aktiviteler konusunda güçlü birer İstanbul gönüllüleri olmasını arzu ediyorum. Yani o 5.000 gencin, yarınlarda belki 10.000 gencin İstanbul gönüllüsü, çevre gönüllüsü, çevreye zarar verici hangi unsur varsa onunla mücadele eden, şehrin bütün güzelliklerine katkı sunan, kültür etkinliklerinde gönüllü olan, gelecekte 2036'da İstanbul Olimpiyatlarının en öndeki gönüllü gençleri olan bir manzaraya hayal etsenize, muazzam bir şey. Böyle güzelliklere ihtiyacımız var. Ve koşa koşa o güzelliklere gidiyoruz. Bundan emin olunuz. İstanbul halkı adına bunu gururla söyleyebilirim. 16 milyon İstanbulluyla çalışıyoruz. Bizim personel sayımızı tartışanlara söyleyeyim. Bizim 16 milyon çalışanımız var. Bu kente hizmet etmek arzusuyla, bu şehre katkı sunmak arzusuyla tam 16 milyon çalışanımız var. Eskisi gibi öyle bir avuç insanla değil, 16 milyon insanla gönül birlikteliğiyle çalışan insanımız var. Bunu da duyurmak isterim. Hepinize teşekkür ediyorum. Yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bütün süreçlerde katkı sunan meclis üyesi arkadaşlarıma ve bizlerin yanında duran özellikle bağışçı kurum, kuruluş ailelerimize teşekkür ediyorum. Burada emek gösteren yapımcı kuruluşlara, yüklenici firmalara, onların emekçi çalışanlarına teşekkür ediyorum. Ve tabii ki Yuvamız İstanbul'un çalışanlarına, yöneticilerine, eğitimcilerine, herkese teşekkür ediyorum. Bir an önce o büyük buluşmayı yakalamak istiyoruz. 15 bin çocuğumuzu mezun etmiş Yuvamız İstanbul'un muazzam haritasını İstanbul'un en güzel meydanlarından birinde çığlık çığlığa kutlamak istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli misafirlerimiz, çok teşekkür ediyoruz tüm bağışçılarımıza öncelikle. Burada içinde bulunduğumuz bu güzel çocuk etkinlik merkezinde Esenler'de çok kıymetli bağışçımız Sayın Melek Erman Köni'yi ilk olarak lütfen alkışlarınızla sahnemize davet ediyoruz. Bu kıymetli eseri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığımız koordinatörlüğünde gerçekleştirdi. Büyük bir alkış hak ediyor Melek Hanım. Melek Erman Köni, Esenler Çocuk Etkinlik Merkezimizin bağışçısı. Efendim, duygularınızı bizimle paylaşır mısınız lütfen? Çok teşekkür ediyorum.
Bir iki şey. Ben 15 sene Esenler'de bir kültür ve eğitim merkezi yönettim. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Türkan Saylan'la başladı. Daha sonra AÇEV'le birlikte devam etti. Zaten başından beri bu merkezde AÇEV'in bütün programları kullanılıyordu. Adeta bir kreşin çok mini mini bir görüntüsü gibiydi. Bu kampanyayı duyduğumda bunun ne kadar önemli, ne kadar vazgeçilmez bir şey olduğunu, isabetli olduğunu kendim bizzat yaşamış bir insanım. Sayın Başkanım bütün cümlelerinde birebir isabet, ben çok müthiş bir konuşmaydı gene. Kendisine teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Üç sebeple. Bir tanesi bu imkanı bana verdiği için, egoistçe bir şey bu. İkincisi gönüllü ordusuna seçim sürecinde açmış olduğu alan için ve burada birkaç tane Esenlerli gönüllülerimiz var şu an benim davetlim olarak katıldılar. Görüyorum İsmail. Üçüncüsü de yedi göbek bir İstanbullu olarak 20'li yaşlardaki torunlarıma İstanbul'un böyle yönetilebilme ihtimali olduğunu gösterdiği için çok teşekkür ediyorum.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Onur duydum. Belki beraber fotoğraf mı alırız?
Çok teşekkür ediyoruz Melek Erman Köni. Bugün ikinci olarak plaketini takdim edeceğimiz Açev. Açev'den Sayın Senem Başyurt, alkışlarımızla lütfen yine Senem Hanım'ı davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Açev'e de çok teşekkür ediyoruz. Birlikte çok güzel projelere imza atıyoruz. Gönül dolusu alkışlarımızla Açev'e çok teşekkür ediyoruz. Bugün plaketini takdim edeceğimiz son isim Kartal Yakacık Çocuk Etkinlik Merkezimizin değerli gönüllüsü Sayın Tunç Şerif Üstünel. Alkışlarımızla lütfen yine Tunç Bey geliyor. Kartal'da, Yakacık'ta da muhteşem bir kreşimiz hizmete girmiş oldu. Değerli konuklarımız, 12 kreşimizi bugün hizmete alıyoruz. Büyükçekmece Tepecik, Çatalca Kaleiçi, Esenler Namık Kemal, Gazi Osman Paşa, Barbaros Hayrettin Paşa'da, Kartal'da iki kreşimiz Yakacık ve Yunus mahallelerinde, Küçükçekmece'de Cumhuriyet ve Halkalı mahallelerinde, Maltepe'de Fındıklı ve Gülsuyu mahallelerinde, Sancaktepe'de, Samandıra'da ve yine Özgem Yuvamız İstanbul'u hizmete almış bulunuyoruz. Aramızda diğer bağışçılar da var. Onlar kendilerini biliyor. Onları da lütfen davet edelim. Bugünkü bağışçılarımızla birlikte bugünün anısına kurdelimizi hep birlikte kesmek istiyoruz. Evet, işte geleceğin, yarınların sahibi olan sevgili yavrularımız da bize katıldı. Şimdi onlar için de büyük bir anı bugün. Hiç unutmayacaklar bu güzel günde biz de vardık diyecekler. Kurdelamızı onların önüne doğru getiriyoruz. Evet, makaslarımız çok kıymetli bağışçılarımız için lütfen. Evet, şimdi makaslarımız kordelamızda. Bu şehrin bütün çocukları eşit olacak. 150 mahalleye, 150 kreş hedefimize emin adımlarla ilerliyoruz. 12 kreşimiz İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bu haliyle bir fotoğraf alıyoruz. Kurdelamız olmadan lütfen tüm bağışçılarımızla bu güzel anı ölümsüzleştirmek adına Sayın Grup Başkanımızı, siyasi parti temsilcilerimizi, Esenler Belediye Başkan Yardımcımızı lütfen buyurun.